Erkek ve kadın.
Merhabalar, bugün sizlerle beraber birlikte One Man Squad atacağız. Başlayalım.
Yani günümüz dünyasında
Allah.
Siz de daha demin enişte şey tuzağına düşüyorsunuz. Soyut kavramları sadece dinler mi icat ediyor? İdeolojiler icat etmiyor mu? Sizin uygarlık dediğiniz, insan hakları dediğiniz şeyler soyut şeyler değil mi?
Uykum geldi ya.
Evet, soyut. Ama tabu değil. Emin misiniz? Yetişkinlik yaşı neden 18?
Win alma yolunda olmazsam arkadaşlar gene kusuruma bakmayın çünkü
Yaşamda İnsanlar
yanında artık gene bir şeyler yaparız. Ambar atarız. Hesap tanıtırız. Abimin hesabına geçeriz. Bir şeyler yaparım.
İşlemler için 25 kişi
Ama bir gün onun hesabını izin alırsam onun hesabına çıkacağım.
Neye
Hocam arkadaşlar. İzin verdi çekiyor ki. Allah aşkına.
Çocuk diye bir şey yok.
Oğlum ben böyle nasıl win alayım tek başıma?
Var. Ama ölçüsünü kimin koyduğuna göre. Dünya geneli sizin ilke edindiğiniz aydınlatıcı sistem.
Kuytu köşelere atlasam bir gene etki etmez. Yanında biz ne oynayacağını düşünelim.
Okulca. Birkaç ülke istisna. Dünya geneli batılı sistemi kabul etti. Etmek zorunda kaldı.
Düşünemiyor.
Evet, doğru. E o zaman dünyanın hali 35 yaşında hala erişkin
Zaten burayı temizleyemedik. Git onu bir gözden çıkaralım.
gerçek olan hiçbir şey insanlarla dolu bir dünya yarattı sizin sisteminiz.
Çünkü 18 kişi. Biz şey miyiz Allah aşkına adını söyleyeyim.
Göbek atıp bunu başkalarıyla paylaşanları, onların aptallığını izleyen başka
Biz Sasuke miyiz? Biz Naruto muyuz tek başımıza temizleyelim?
Kurtaracak bu dünyayı. Bu çok iddialı değil mi? İddialı olmasın, değerli olmasın.
O iki x'in yüzünü şeytan görsün.
Dediğim gibi bu dünya en çok onu değiştireceğini sanan insanlardan çekti.
Kaçmak da mantıksız ya.
Gelecek değil mi anne? Gelir tabii. Levent amcan yarı yolda bırakmaz bizi.
Bu ne? Allah'ım bunu takalım.
Bir bak hele. Konuşacağız.
Şuradan bana bir şunları almak isteyen birine. Ya.
Dayanacak takatim kalmadı Meryem. Beni tepeme o çıkardılar.
Sen kendini çıkardın. Duramadın.
Ya senin aklın benim işlerime ermez. Sen karıştırdın ortalığı bu kadar.
O şeylerin intikamına uğradık.
Kalsa Kızı bir düşündüğünde
Şeyine uğradık, Clash'ına uğradık.
Düşündüm. Onu da düşündüm.
Şu an çektim ümidimi böyle bak.
Her şeyi düşündüm. Sen diyordun ya hep. Ne işimiz var burada? Niye geldik buralara diye. Bugün. Toplanın siz de. Memlekete döneceğiz. Anladın?
Ya bizi
Ve aleykümselam.
Cüneyt Efendi istişare buyurdular. Siz ve aileniz de beklerler.
Anladım. Tamam. Sağ ol.
Küm. Hadi şeyler gibi yapalım. Bir tane daha deneyeceğim.
Selamünaleyküm doktor.
Şuradan çattırsam.
Hayırdır? Bu saatte
Aa, Sasuke bayıldı. Ey. <laughs>
Konuşmaya gelmiştim ya. Sorun mu var?
Öyle mi? Ne diyor Cüneyt Efendi?
Kendisine sorarsın.
Geçen de bir video izliyordum. Adam Barış'ı sen öldün mü kardeş şey yapıyor atmış. Adam ölüyor. Öldürüyoruz. Adam öldürüyoruz. Barış'ı ama
Sağ ol düşündüğün için.
şey Adını söyle ver. Vuralısın arıyor.
Ya Rabbi bize hayırlı, uğurlu bir çıkış kapısı göster inşallah.
İyi de adam hile diyor.
Amin. Amin. Ya Rabbi. Aslan.
Cumhuriyet.
Rıza verdiğiniz üzere hayırlı işleri hayırla tamamlamak icap eder.
Çaprazım ben.
Naim
Allah aşkına biri gülmesin artık.
Vallahi biz büyüklerimizin yolundan yürürüz.
Al bu da benden size hediye ya.
Büyüklerimiz bizi başsız bırakırsa biz yolda çıkarız, düşeriz.
Allah.
Ben düşenlerden oldum. Kızıma zulmettim. Eğer hayırlı sözü takip etmeyeceksek bize müsaade, biz memlekete dönme kararındayız inşallah.
Şu an acayip VS var.
Ya bunun üzerine bir laf da bana düşer. Şimdi Naim Efendi'nin nefsi ona zulmettiyse bunda benim de kabahatim vardır. Naim Efendi, sana ettiğim kefareti nedir?
Benim arıyorlar derken yok.
Estağfurullah hocam, estağfurullah. Bizi büyüklerimiz ıslah etsin başımızla beraber. Lakin bizi sahipsiz bırakmasınlar. Cüneyt Efendi'nin de müsaadesi olursa eğer,
Hadi gari gidin ya.
Zeynep ile zevcenin aynı çatı altında yaşamasında bereket görür. Zira her türlü anlaşmazlık tanımamak, bilmemekten kaynaklanıyor. Birbirlerini bir tanısınlar, bilsinler. Yanisi bir çatı kuralım, Zeynep ile Cüneyd'in vifakını tamam edelim artık. Müyesser.
Sadi Hüdayi Efendi güzel.
Adamların gideceği gideceği yok.
Lakin istişaredir.
Ben şuradan tüyerim acı. Nereye tüydürdü bana? Mide tüydürdü. Ki adamlar da benim çıktığım yerden çıkarsa mide gelecekler.
Geçirip sohbet etmek üzeredir. Onların samimi sohbetine binaen
Ve önümde açık banka. Bak önümde araba var. Baydım.
Bani,
Baygınımı kimseye kaptırmam.
söyle Zeynep kızımız gelsin.
Çünkü o benim tarım.
Buradan birlikte çıkacağız. Ondan sonra da siz gideceksiniz. Nereye gideceksiniz?
Ben full pusu böyle ya.
Sen ne diyeceksin? Ne diyeceğimi ben düşünürüm.
Allah sonumuzu hayretsin.
Orada arabalar birbirine çarpıyor. Şimdi böyle. Loot'ta şey kit bile yok.
Hadi Naim kovaladı doktoru. Buraya gelecekti.
Allah Allah.
Geldi.
Neyse biz şey yapalım.
Anne, baba.
Arkadaşlar bu arada SUC pinden şey alabilirsin UC.
Bundan sonrasından ben Allah razı olsun.
Barış abimin sitesi çok güzel diye. Şöyle nasıl haberim.
Üç tur turluyor bu mahalleyi artık. Kötü kötü bakmaya başlamışlar.
Allah yardımcımız olsun. Zor çıktık.
Müyesser Hanım mıydı o? Kimse bir şey söylemez değil mi?
Söyleyemez, konuşamaz.
Hayır, ağzınıza sıçarım.
Eşyalarımız. Yapacak bir şey yok kızım.
Ne oldu?
Ben net öldüm çünkü kitim yok.
Bize kaldı.
Merak etme kızım, gittiğin yerde alırsın.
Fransa'da bana öyle bir şey bulunmaz ki.
Fransa'da çok ciddi bir Müslüman nüfus var. İstediğin şeyi orada bulursun. Merak etme.
Ben net öldüm.
Hayır mı?
Mira'nın annesi.
Ha, ulaştınız mı?
Geldi.
Temelli.
Bilmiyorum artık bu son yaptığından sonra.
Mira, sevinmiştir karım.
Ya dedim ben net öldüm dedim ya. Ya kitim olsa bitti ya. Önümde bir de kit var. Kitim olsa bitti bu maç. Bitti. Ben neydi orası ya? Kimse yok ki. Oyuncu, oyuncu. Maçta çok erkek çok kötü. Tekrar oynamayı istiyorum. Çok istekliyim. Hayır defa istekliyim diye. Böyle şey yapalım belki. Ne bileyim bir şey olur. İşte ya. İyi de. Bir el daha atarız sonra da videoyu yükleyip uykuya. Dilek sanki gelecek ha. Hayır, çok diliyoruz da gelecek sanki bile böyle dileyin diyor. Gelir belki diyor. Dalga dalga geçiyor.
Allah Allah. Dalga geçmek de adamlık değil ya. Açsınlar. Bunlar açmıyor. Bunu bu gelmişti. Tek ama. Hadi buna bekliyorum. Buna vermez ki. Hesapta şansı yok. Güzel komik eşya var da. Bence bu çanta işini bir halledemedim. Çanta beğenici değilim de.
Var.
Şu kırmızı iyi gider ya. Yok.
Ayarlarsın.
Buna mavi çanta.
Çocuklara söyleyeyim, kampanya başlasınlar.
Abi şu yurt dışı işi bir bitsin, ondan sonra iyi mi ne olur.
Ya çıkmazlarsa?
Ya her şey ayarlandı, merak etme sen.
Çabuk ol.
Tamam. Ben haber vereceğim.
Zeynepciğim, sen al şunu.
Bir şey deneyeceğim.
Fransa'ya girişte sana birçok soru soracaklar. Onların cevaplarını çalışman lazım.
Rüya gibi. Çok güzel. Anne seninkine de bakayım. Levent abi anneninkine versene.
Hadi hadi. Ne yapalım?
Verdim anne.
Öldürüyorum.
Benden istemeyecekler. Sen tek başına gideceksin. Anne olmaz, olmaz.
Kart.
Ben tek başıma.
Oğlum keşke
Yani ikna edemedik.
30'da mı lan?
Sen ondan bana içecek Anne sen beni kadın.
Ben bunlardan birini alırım. Net bunu alırdım.
Annemsiz olmaz, ben istemiyorum.
Olsa bunu alırdım.
Sakin ol lütfen.
Anne gitmem ben, olmaz, gitmem, gidemem.
Yerlik. Abimize baktık. Arkadaşlar istemiyorum. Böyle tamamdır. Arkadaşlar ben kapatıyorum videoyu, uykum geldi. Devam edemeyeceğim.
Kardeşim.
Klanımı da göstereyim. Klan düşük.
Vallahi hocam. Şimdi Müyesser Hanım bir şey
Ama gelmek isteyenler için göstereyim. S3 Mikail 334, bunun ismi değişik. Bunu aldır etmeyin.
İki de sen
Bunu yazın S3 Mikail 334. Burada cavurlardan çıkarıp çıkarıp size veririm. Bakın.
Allah razı olsun hocam.
Lan bu yaptın nesi? Öteki hesabı değil mi?
Yalnız bu meselenin bizim aramızda kalması çok önemli.
Manyak bu. Öteki hesabına girelim.
Zira kızın yaşı mesele.
Bu daha güzel. Yavrular da var.
Tabii hocam. Tabii.
Hangi gavur da var?
Aile arasında.
Ne cavur ya işte şeyde. Mesela birine yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. Siz gene gelin. Ben size ayarlarım. Siz kendinize iyi bakın, ben kaçar. Ben kendinize iyi bakın. Ben gideceğim abi, uykum geldi. Kendinize iyi bakın, ben kaçar.